Merhabalar, bugün yeni bir video ile sizin karşınızdayım. Ee, bize en çok sorulan sorulardan biri mesleğimiz, ne mesleği yapıyoruz, hangi işleri yaptık şu ana kadar ve e, spesifik olarak en çok da müzik öğretmenliği sorulmuştu. Benim de okulunu okuduğum, mesleğini yaptığım bir bölüm. Burada da yaklaşık dört beş ay boyunca müzik öğretmeni olarak çalıştım özel kurslarda. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum kısaca. Ben iki yıllık fizyoterapi bölümünü okuduktan sonra iki bin on dört yılında, daha sonra iki bin on sekizden on, e, iki bin yirmi ikiye kadar müzikoloji bölümünü okudum İzmir'de. Daha sonra biz buraya geldik mezun olduktan sonra. Yaptığımız işler aslında çok farklıydı. Ben çok farklı işler yaptım. Şu an yaptığım iş de aslında müzik öğretmenliği değil ama bu biraz daha müzik öğretmenleri için, e, ya da müzik öğretmenliği olup veya farklı bölümden konservatuvar okuyan veya alaylı bile olabilecek insanların, enstrüman çalanlar veya şarkı söyleyenler, e, bunlar, bu insanlar Almanya'ya gelebilir mi? Nasıl gelebilirler? Bunları biraz, e, tartışmak, tartışmaya açmak, ben nasıl yaptım, nasıl yapılabilir diye konuşmak istedim ben de. Çünkü çok fazla, e, soru vardı. Ben de, ben de bir söz vermiştim. Bir de meslektaşım olunca ayrı bir şey oluyor tabii müzisyenler arasında. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum tabii ama, e, bizim de buradan yapabileceğimiz şeyler biraz kısıtlı maalesef. Dediğim gibi dört yıllık konservatuvar bölümünü okudum, bitirdim müzikoloji bölümünü. Daha sonra biz buraya, ben eşim üzerinden geldim. Biz eşimle birlikte geldik, Hande ile birlikte. Burada birçok farklı iş yaptım. Barmenlik, baristalık, bu tarz işleri de yaptım. Daha sonra bir birkaç tane müzik okuluna, işte müzik kursuna, tabii bunların hepsi özel, başvuruda bulundum ben. Hatta ilanlar bile yoktu. Ama, e, şöyle bir detay da vereyim. Ben daha Almanya'ya gelmeden önce de bir müzik okulundan teklif almıştım. Başvuru yapıp teklif almıştım. Ancak geleceğimiz şehir, e, onlar Stuttgart'taydı. Uzak olduğu için, e, maalesef orada başlayamadım. Orası tam zamanlıydı. Tabii öncelikle, e, en büyük problem yine maalesef dil. Yani Almancanızın gerçekten iyi, iyi bir düzeyde olması gerekiyor. Çok iyi değil. Benim Almanca da şu anda çok iyi değil ama en azından bir B bir seviyesinde veya yaptığınız işi, örneğin bir piyano çalıyorsunuz veya gitar çalıyorsunuz veya şan dersi vereceksiniz. Bu işi az dille bile yapabiliyorsanız ya da kendinizi iyi pazarlayabiliyorsanız sorun olmuyor. Bunun dışında dediğim gibi ben başvuruları yaptım ilk buraya geldikten sonra. Çoğu kurs işte tamam biz senin kaydını alalım, sen bizim bizde öğretmen olarak görün. İş geldikçe, öğrenci geldikçe biz seni çağıralım. Özel, saatlik ücret, yani tamamen bir sözleşme üzerinden olmuyordu. Yani örneğin beş tane öğrencim var, beş tane öğrenci üzerinden, e, bir ücret alacaksın sen ve genelde sigortanızı yapmıyorlar. Yani Kaçak çalışıyormuş gibi de olmuyorsunuz ama yani bir garip bir şey var. Hani isterseniz yapalım edelim diyorlar ama çok küçük meblağlar olduğu için yani böyle bir o tam sözleşme tipine girmiyorlar. E, tabii benim en son çalıştığım, ben yaklaşık dört farklı kursta çalıştım. Her birinden ayrı öğrencilerim oldu, özel öğrencilerim de oldu. Piyano, gitar, şan ya da işte müzik teorisi üzerine dersler, dersler de verdim. Bunlardan da ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğim bu bölümde ve nasıl gelebilirsiniz, müzik öğretmenleri gelebilir mi? Bundan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle tabii ki her bölümde olduğu gibi, daha doğrusu bazı bölümler dışında e, genelde Almanya'ya gelmek gerçekten zor. Müzik öğretmenleri için de, ki öğretmenlik mesleği için de zaten ayrı bir zorluk var. Çünkü genel itibariyle çok yüksek derecede bir Alman, Almanca isteniyor, dil isteniyor. En azından C bir denilen var. Burada bir kurumda çalışmak için tam olarak bilmiyorum ama C bir veya C iki akademik üzerine bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu da tabii ki yıllarımızı alabilecek bir süreç. Gerçekten çok zor. Dil de zor zaten. O yüzden genelde öğretmenler, hani bize yazan arkadaşlar da oluyor öğretmenlik üzerine ama yani bizim de çok bir bilgimiz yok. Ama ben bu müzik öğretmenliği üzerine yaşadığım için size bundan bahsedebilirim. Biz şu an Hannover Hildesheim bölgesinde yaşıyoruz. Dediğim gibi çok fazla ilan yoktu müzik öğretmenliği üzerine. Ama ben e, ilan olmamasına rağmen bütün müzik okullarını buldum. Özel hepsine mesaj attım. Mail attım. Instagram'dan yazdım. Kişisel e, mailler attım. Gerekirse aradım. Tabii ki birkaç tane dönüş oldu. Gittim, o zaman Almancam da gerçekten kötüydü. Yani çok iyi değildi. Ben B iki konuşma sertifikası almıştım T E L C'ten. E, ancak yine de buraya gelince çok büyük bir makas oluyor ve o e, dil, aksan vesaire zorluyor. Yine de e, böyle müthiş bir özgüvenle, böyle çok iyiymişim gibi gittim. O cesareti gösterdim. Ve adamlar ilk olur dedi. İki ay, iki aydır buradayım falan demiştim. Hatta şu, bayağı bir şaşırmışlardı. Şok oldular böyle, hani nasıl oluyor bu düzeyde konuşuyorsun falan. Hani iyi de konuşmadım aslında ama iki ayda mı öğrendim falan demeye başladılar. Oradan birkaç tane öğrenci geldi. Daha sonra ben eBay'e, eBay burada çok fazla kullanılıyor. İlanlar vesaire oluyor. eBay'e özel ders veriyorum. Bunların hepsinin fiyatını da söyleyeceğim yani ne kadar kazandım, ne kadar kazanıyorum, şu an öğrencim var mı? Örneğin eBay'de e, yarım saatlik bir dersi şu an ben yirmi beş euroya veriyorum. Tabii ki bunun içinde yol dahil değil. Mesela örneğin evi uzak bir yerdeyse buna göre bir fiyatlandırma oluyor. Yarım saati yirmi beş euro, e, kırk beş dakikası otuz beş euro, bir saati kırk beş euroya ders veriyorum şu an. Bunlar değişiyor. Dediğim gibi yol masrafı da artı üstüne ekleniyor. Şu anda iki tane öğrencim var mesela. Çok zamanım olmadığı için ders de veremiyorum. Daha sonra birkaç tane böyle ders verdim. Tabii ben ilk ders verirken gerçekten heyecanlandım. Çünkü kırk kırk beş yaşlarında bir hanımefendiydi. Alman ve Almanca anlatmam gerekiyor. Gerçekten Bayağı bir heyecanlanmıştım ilk gittiğimde ama dedim ki bir şekilde halledebilirim falan. İlk dersin on beş yirmi dakikasından sonra artık piyano öğrencisiydi o. Rahatladım ve devam etti öyle. Orada tecrübe kazandıkça ben diğer kurslara da gittim. Orada ufak tefek işler oldu vesaire. Daha sonra bir anda hiç anlamadığım bir şekilde Instagram'dan bana biri yazdı. Bir okul sahibi. Ve işte bizimle çalışmak ister misin vesaire, videolarımı görmüşler. eBay'de galiba ilanı görmüşler. Ama mesafesi uzaktı. elli altmış kilometre civarındaydı. Ben de o zaman ikinci işime geçmiştim. Başka bir, bir işten ayrıldım. Başka bir işe geçtim. Orada barmenlik yapıyordum. Ve yorucuydu gerçekten. Bazen günde on saat falan çalışıyorduk. İşte çok iyi bir maaşım yoktu vesaire. Ben de dedim ki gideceğim oraya, iki gün üç gün çalışacağım. Neredeyse aynı parayı alacağım. En iyisi oraya gideyim falan diye düşündüm. O yolu göze aldım. Oraya gittiğimde de orada bu kadar tabii kazanamıyorduk. Şöyle bir şey var. Orada devlet hastanesi sistemi gibiydi aslında. Yarım saatte bir öğrenci alıyorduk. Ve örneğin ben gidiyordum oraya, yedi saat sekiz saat boyunca oradayım. Yaklaşık günde on beş on altı tane öğrenciye bakıyordum. Yani devlet hastanesi gibi artık böyle piyanodan zevk almamaya başladım. Çünkü yarım saatte bir öğrenci değişiyor. Yani sürekli ve gelenlerin de çoğu çocuk, e, seviyeleri de ileri değil. Artık bir, bir yerden sonra sıkıcılaşmaya da başlıyor aslında. Ve günde on altı kişi, on yedi kişi, on sekiz kişi bazen görmek de biraz artık kendimi gerçekten devlet hastanesinde gibi hissediyordum. Böyle doktormuşum gibi sürekli biri geliyor, tedavi ediyorum, gönderiyorum gibi. Bayağı çok zor değildi ama sıkıcı geldi bana. Yani ben müziğe çok tutkulu, tutkuyla bağlanan biri olarak hani piyanodan aşırı keyif alan, e, müzik için kendi mesleğimi değiştirmiş bir insan olarak Türkiye'de biraz monotonlaşmış, tam hayal ettiğim gibi değildi ama yine de gidiyordu bir şekilde. Ortam çok güzeldi, okul çok güzeldi, kendime ait odam vardı vesaire. Ama orada da şöyle bir problem vardı. Orada e, ben haftanın en başta iki günü gidiyordum. Yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz euro civarında kazanıyordum. Kursta da şöyle bir sistem vardı. Her öğrenci dört tane yarım saatlik ders için seksen euro para veriyordu. Ve ben her öğrenciden yarım saat için on euro para kazanıyordum. Yani kazandığım paranın, yani öğrencinin verdiği paranın yarısı bana, yarısı kursa gidiyordu. Bu şekilde işleniyordu. Çok fazla kazanamasam da daha sonra tabii ki ben başka bir iş de yapıyordum. Dediğim gibi barmenliği o zaman bırakmamıştım. İki gün oraya, beş gün barmenlik yapıyordum. Yani haftanın yedi günü doluydu aslında. Daha sonra kurs bana dedi ki haftanın dört günü gelsen daha uzatalım senin şeyini. Tamam dedim. Tabii o zaman daha fazla kazanacaktım ve tamamen kendi işimi yapmış olacaktım. Hani günde yetmiş yetmiş beş kilometre git gel, yüz elli kilometre yakın yol gidiyordum. E, ve yol ücretimi de karşılam- karşılayacağını söylemişti. Aylık yüz elli euro e, yol ücreti vereceğim. Ekstra da bu diğer kazanacağız, bu şekilde kazanacağız, bu şekilde götürelim, konser verelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Kurs da gerçekten çok çok büyüktü. Yani kurs dediğime bakmayın. Bir e, okul gibiydi. on on beş tane sınıfı olan e, bir yerdi. Daha sonra bu şekilde devam etti. Tabii bir, e, bir yerde ben patlak verdim. Onu da anlatayım hemen kısaca.
Ehliyetimin süresi bitti ve ben ehliyet alamadığım için işi bırakmak zorunda kaldım. Ee, bir yandan da bırakmayı istiyordum aslında. Çünkü çok fazla bir gelir olmamaya başladı. Mesela ben haftanın üç günü gidiyordum. Bazen dört oluyordu. Ama bir gün örneğin sekiz tane öğrenci oluyordu ve ben o zaman az kazanıyordum. Ama yine de o yolu gitmek zorundaydım. Yani tabii ki kendi işimi yapmak istiyorum. dört yıl, beş yıl, hatta çok daha fazla bir süredir, yedi sekiz yıldır müzikle uğraşıyorum. Çocukluğumdan beri bir şeyler yapmaya çalışıyorum vesaire. Geç de olsa bir şekilde bu mesleği edinmiş biri olarak tabii ki ben bu mesleği yapmak istiyorum. Sürekli müziğin içinde olmak istiyorum ama gel görelim ki bir realite var. Para kazanmamız gerekiyor. Ve bu belli bir miktarın altında kalınca insanın ister istemez motivasyonu düşüyor. Maalesef ben de bu şekilde motivasyonumu kaybettim ve kurstan ayrılmak zorunda kaldım. Hem ehliyet e, sorunu hem de dediğim gibi çok fazla kazanamadığım için. Bu noktaya gelelim. Siz ne yapabilirsiniz? Almanya'dan e, buraya nasıl gelebilir bir müzik öğretmeni ya da müzisyen? Onu konuşalım biraz. Şöyle bir problem var dediğim gibi, yani e, belli bir meblağın üzerinde kazanmanız gerekiyor ve sözleşmenizde bunu garanti etmesi gerekiyor işverenin. Örneğin iki bin beş yüz, iki bin altı yüz euro brüt bir maaş en azından vermesi gerekiyor ki siz vize alabilirsiniz. Ama olmayacak bir şey değil. Buraya gelmeden önce üç dört ay önce denemiştim ve bir şekilde galiba Stuttgart tarafından bir yerle anlaştık. Ee, ama eşimin çalışma yeri Hannover bölgesi olduğu için maalesef gidemedim oraya. Çok da istemiştim. Hani mülakat yaptık, oraya geçtim. Ancak çok uzak bir mesafeydi ve bu riski alamadık. Hani bu sefer her şeyi oraya taşımamız gerekiyordu. Eşim yeni bir sözleşme alması gerekiyordu vesaire. Bu yüzden yapamadık. Prosedür şu şekilde işliyor. Yani ben sizin yerinizde olsam, yani şu an düşünüyorum, Türkiye'deyim ve bir müzisyen olarak nasıl gelebilirim, nasıl deneyebilirim diye düşün, düşününce ilkin tabii ki yine maalesef e, dil konusunu belli bir düzeye getirmek gerekiyor. Yani çok mükemmel konuşmanız gerekmiyor ama kendinizi pazarlayabileceğiniz kadar Almanca bilmeniz gerekiyor. Bir şeyleri öğretebilecek kadar. Piyano ise piyano, gitarsa gitar. Bunun inceliklerini biliyorsanız zaten, o alanda iyiyseniz birazcık, birazcık dediğim tabii ki yine belli bir düzeyde bir sınırı var bu. En azından yani tam bir şey de söyleyemiyorum ama A iki, B, B bir düzeyinde konuşabilmeniz gerekiyor. Bu da çok uzun bir süre değil, emin olun, yani düzenli bir çalışmayla beş altı ayda B bir seviyesine gelebilirsiniz. Düzenli ve sağlam bir çalışmayla, yani çok iyi çalışmanız gerekiyor. Şöyle bir avantajınız var. Şimdi biraz komik ama benim şurada e, Almanya'da müzik işi bulmam biraz daha zor. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben şu an yaşadığım bölgede e, çok fazla kurs yok, çok fazla e, fırsat yok aslında. Çünkü küçük bir bölge. Ama sizin şöyle bir avantajınız var. Bu çok belki garip gelecek ama siz bütün Almanya'ya başvuru yapabilirsiniz siz. Yani seksen doksan milyonluk Almanya içerisinde bir ucundan bir ucuna hiç fark etmeksizin Almanya diye girip işte piyano öğretmeni, müzik öğretmeni, keman öğretmeni neyse, alanınız neyse, yeterliliğiniz neyse ona göre aratıp en başta ilanlara, daha sonra da örneğin bir bölge seçtiniz. Yani burası Essen olabilir, Köln olabilir, her neresiyse oradaki bütün müzik kurslarına mail atacaksınız. Benim şöyle bir yeterliliğim var, YouTube'da şöyle bir videom var, şu kadar izlenmem var, Instagram'a şöyle bir video attım, kemanı çalıyorum, beş yıldır, on yıldır şöyle bir iş yapıyorum, şu mezuniyetim var, sizinle çalışmayı çok isterim, e, görüşebilir miyiz falan diye başvuracaksınız. Tabii ki bu yüz, iki yüz, üç yüz sürecek böyle. Yani bu kolay bir iş değil. Çünkü dediğim gibi dışarıdan alınıyor sonuçta. Onlar da dışarıdan almayı çok istemez. İlk önce buradan bakması gerekiyor. Ama e, o kadar garip bir durum ki her alanda olduğu gibi müzik alanında da çok büyük bir açık var. Yani çok artık klişe bir laf ama burada da çok açık var. Yani benim kursta çalıştığım insan ben işten çıkarken gerçekten çok üzüldü ve çok ısrar etti. İlla gel, şu şekilde gel, otobüse gel, trenle gel, iki üç saat yol sürüyor o zaman. E, niye? Çünkü ihtiyacı var. Yani yoksa Instagram'dan bir insan e, Emre seninle çalışmak istiyoruz diye mesaj atmaz kolay kolay. Çünkü uzakta olduğumu da biliyor. Dediğim gibi böyle bir avantajınız var. İlk önce biraz e, dili belli bir seviyeye getirip en azından mülakat yapabilecek kadar. Ki bu Mart iki bin yirmi dörtten sonra Şubat ya da Mart'ta biraz daha değişecek olaylar. Biraz daha e, bu denklik tamamen kalkmıyor tabii ki. Öyle yanlış bilgiler de edinmeyin. Gerçekten YouTube'da da bir sürü içerik var. Instagram'da da bir sürü yanlış içerik var. Bize yazan insanlar da oluyor. Ona da çok dikkat edin. Biraz daha kolaylaşacak. İşi olan insanlar için biraz daha kolaylaşacak. Bu şekilde yani, e, dediğim gibi üç yüz, dört yüz, beş yüz gel, belki beş yüz başvuru yapacaksınız. En sonunda on tane mülakat yapıp belki onuncuda bir şekilde iş alacaksınız ama yapabilirsiniz. Bu zor bir şey değil desem yalan olur. Zor. Bu, e, zor olduğunu biliyorum. Çok sıkıntılı, stresli bir süreç. Ama imkansız değil, emin olabilirsiniz. Böyle motivasyon konuşmacıları gibi bir şey yapmak istemiyorum. Çok huyum değil ama, e, gerçekten denemeye değer bence. Eğer ki müzisyenlerin durumunu da biliyorum. Birçok arkadaşım var İzmir'de de. O yüzden ilk önce dili halledip daha sonra bu şekilde başvuruları yapıp gerekirse eğer denklik isteniyorsa İ Y K FOSA'ya sizin mesleğinizle ilgili ben bu meslekten mezunum, bu okulu bitirdim, bu şekilde gelmek istiyorum deyip e, diplomanızı gönderip onlar hemen e, ufak bir teste sokuyorlar. Hani test dediğim bir inceleme yapıyorlar. Evet, şu birimi şuraya göndermeniz gerekiyor. Şu belgeleri göndermeniz gerekiyor deniliyor. Müzik öğretmenleri için alınan bir e, denklik var. Daha önce ben bunu bilmiyordum. Ama biriyle tanıştım. Sonra onunla iletişimim koptu telefonumu değiştirdiğim için. Bir daha bulamadım ama opera üzerinden eğitim almış. Daha sonra burada denklik alıp iş bulmuş biri vardı. Yani bunu yapan bir insan var. Böyle bir referans da e, gösterebilirim size. Gerekirse denklik alıp, denkliğe ihtiyaç yoksa dediğim gibi bu iş üzerine bir şekilde başvuruları yapıp e, iş alabilirsiniz. Yani size önereceğim şey yine çok mükemmel bir fikir değil. Evet. Ama bu şekilde motivasyon sağlayıp e, size bir örnek olsun. Burada ne kadar kazanıyor müzisyenler? Çok fazla kazanmıyorlar. <clears throat> Ha bu arada şeyden de bahsedebilirim. Özel işlerden de bahsedebilirim. Canlı müzik. Onları da yaptım birkaç yerde. O da geceliği, geceliği biraz garip oldu. Ee, ama sahne işte. Sahne üzerinden anlaştığınız yere, işte sahnenin boyutuna, şeyine göre. Mesela doğum günü partisi ayrı oluyor veya bir e, evlilik durumu vesaire olabiliyor veya direkt canlı müzik olabilir. Ama iyi paralar kazanılıyor. Ben şu an yapmıyorum. Çok e, biraz çevre gerekiyor onun için. Yine bahsettiğim gibi bizim burada küçük bir alan olduğu için, küçük bir şehir olduğu için e, çok böyle fırsatlar çıkmıyor ama diğer şehirlerde daha fazla var. iki yüz üç yüz euro arasında bir başlangıç için kazanılabiliyor. Onun dışında da e, diyeceğim şeyler bu kadar. Umarım sizin için de en iyisi olur, en güzel olur. Yani buraya gelmek eğer amacınızsa umarım e, başarılı olursunuz. Ama denemekten çekinmeyin. E, hatta şöyle bile yapabilirsiniz. Hiç diliniz bile yoksa bir deneyin. Sadece bir başvuru atın. Bu bile bir başlangıç olabilir. Acaba dönüş yapacaklar mı diye. Adım olarak bir deneyin. Bir dönüşü görün. Daha sonra ben iki ay sonra, üç ay sonra, dört ay sonra dönüş yapacağım deyip bunu aklınıza yazabilirsiniz. Yani e, daha sonra dile çalışıp belli bir seviyede hazır olduğunuzu hissettiğinizde e, başvuru yapıp tekrar birkaç mülakat, bir online görüşme, bir Almanca konuşma, bu şekilde pratik yapıp kendi özgüveninizi de motivasyonunuzu da arttırabilirsiniz. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Umarım bir faydası olur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.